Oyun, spor ve rekabet günümüzde sadece kendi başlarına birbirleriyle ilişkilendirebileceğimiz kavramlar değiller. Oyun varsa oyuncu, spor varsa spor kulüpleri, rekabet varsa izleyici, izleyici varsa para da bu işin içinde. Ve bu paranın en büyük kaynağı bahisler ve bahis şirketleri sporda rekabetin her yerinde. Ancak oyun oyuncular ve sporu, spor rekabeti oluştururken bir şekilde devreye giren bahsin ve kumarın varlığında oyunun en temel unsuru olan oyuncuların hiçbir zaman yeri yok. Çünkü bahis sonuç odaklıdır ve bu sonucu doğuran oyuncular eğer doğal şartlar altında oluşacak olan sonuca rekabet duygusundan uzak çıkar ilişkisiyle müdahale etmeye kalkarlarsa işte o zaman rekabet amacındaki manayı kaybeder. Oyuncular yeteneklerine, emeklerine ve rekabetin en güzel unsurlarından olan izleyicilere, taraftarlara ihanet etmiş olurlar. iki bin on dört ve iki bin on beş yılında e-spor gündemini fazlasıyla meşgul eden, bugün bile unutulmayan iBUYPOWER şikesi olayları, sonuçları ve bedellerini anlatacağız. iki bin on dört yılının sonlarına doğru bir CEVO Ligi maçı ve ligin son haftası. Playoff'a kalmayı garantileyen iBUYPOwer'la playoff'a yükselebilmek için bu maçı kazanmak zorunda olan NetcodeGuide ekibi karşı karşıya gelir. Kuzey Amerika'da döneminin en iyi C S G O takımı olan iBUYPOWER maçın net favorisidir. Ancak maçı çok net bir skorla kaybeder. Fakat maçı farklı kaybetmesinden ziyade kaybediş şekli çoğu kişiyi düşündürür.
Thought they were gonna peek out, and Steel is right here with the C Z. Doesn't go for the shot. He's gonna try and get the flank off. He's gonna have two right there. Can they line up for him? What is he doing? Why did he <laughs> hesitate so much? Doesn't matter. Has the C Z, gets one, gets taken down. Hayes was so very low. They lined up perfectly for him, but for some reason, oh, he said he wanted the knife. <laughs> Four versus three now. Skadoodle very low. Steel with an op. Dazed with an op. And it's very weird to see Steel opping over Skadoodle. I don't know if Skadoodle is not feeling it right now or what is going on, but iBUYPOWER is definitely not playing like iBUYPOWER.
Maçın ertesi günü Dot Esports sitesine gönderilen bir Steam konuşma fotoğrafında o zamanlar Cloud nine'a transfer olan Shazam, iBUYPOWER lehine bahis oynamak isteyen bir arkadaşıyla geçen konuşmasında iBUYPOwer'ın maçı bilerek ve isteyerek satacağını, ayrıca bu bilgiyi de NetcodeGuide kurucusu Casey Foster'dan aldığını belirtir. Tabii ki sular kısa sürede durulmayacak kadar bulanır. iBUYPOWER takım kaptanı Dazed bütün bu suçlamalara rağmen masum olduklarını kararlılıkla savunur. Hatta o dönem hem Dazed hem de Shazam Summit One'nin yayınına çıkarak olan biteni güzel bir dramayla anlatırlar.
So what what is this whole thing about, man?
Yeah.
Like, what the fuck's going on?
I mean, like, see, I'm a little conflicted right now because on one hand, I really want to just like, you know, defend our, and I mean, it's absolutely not true. We did not throw.
Okay.
ShahZaM her ne kadar bildiklerini söylese de bu iBUYPOWER oyuncularına hüküm giydirmek için yeterli olmamıştı. Üstelik Dazed NetcodeGuide sitesinin bir ortağıydı. Ancak Dazed'in söylemine göre e-spor takımıyla kendisinin hiçbir ilişiği yoktu. iBUYPOWER oyuncularının ipini çeken hiç beklenmedik ve tanınmadık bir isimdi. Black Lotus. O zamanlar Kuzey Amerika'da alelade bir oyuncu olan D-Born'un eski kız arkadaşıydı Black Lotus. Olaylı maçın üstünden tam beş ay geçtikten sonra E S E A platformunda D-Born'la aralarında mesajlaşmaları ifşa eden Black Lotus, aynı zamanda şike skandalını ve nasıl gerçekleştiğini de gözler önüne seriyordu. D-Born'la Black Lotus arasında geçen konuşmada Bahsin Kad nickli bir bahisçi tarafından o zamanların en popüler bahis sitesi C S G O Lounge sitesi üzerinden dokuz farklı hesapla NetcodeGuide lehine yapıldığı ve kazanılan skinlerin iBUYPOWER oyuncuları D-Born ve Casey Foster arasında paylaştırıldığı söyleniyordu. Black Lotus işin peşini bırakmamıştı. Eski erkek arkadaşına değer verdiği gerekçesiyle olayı e-spor medyasının önemli isimlerinden Richard Lewis'e taşımış ve Richard Lewis bunu hem haber yapıp hem de C S G O Lounge yetkililerine iletmişti. C S G O Lounge yetkilileri bu veriler sayesinde bahsedilen hesapların izini sürüp olayın faillerini gün yüzüne çıkarmıştı. Açığa çıkan bilgiler şunları gösteriyordu. dokuz farklı Smurf hesabın her birinden NetcodeGuide lehine o zamanlar bir hesap üzerinden bir maça yatırılabilecek maksimum miktar olan bin yüz doksan üç dolar oynanmıştı. Yani toplamda on bin yedi yüz otuz sekiz dolar ve on bin yedi yüz otuz sekiz dolar değerindeki skinler Steam üzerinden Casey Foster, D-Born ve dört iBUYPOWER oyuncusuna aktarılmıştı. yirmi altı Ocak iki bin on beş tarihinde Valve, Dürüstlük ve Adil Oyun başlığıyla bir bildiri yayınladı. Bildiride Skadoodle dışında dört iBUYPOWER oyuncusunun, bunun yanı sıra D-Born ve Casey Foster'ın sonsuza dek bütün Valve etkinliklerinden banlandığı aktarılmıştı. Takımın A W P oyuncusu Skadoodle ise gelen skinleri reddettiği için ceza almaktan son anda yırtmıştı. Dünyanın gördüğü en büyük yeteneklerden ve en zeki oyunculardan bazıları hayatlarının geri kalanını riske etmişlerdi. Geride kalan süreç onlar için hiç kolay geçmedi. Valve'in ardından E S L, DreamHack, Faceit gibi tüm e-spor organizatörleri birlik olup kendi düzenledikleri turnuvalardan da bu oyuncuları men etmişti. Bu skandalın ardından A Z K e-spordaki profesyonel kariyerini Overwatch'a taşımıştı. Ama çok uzun sürmemişti. Dazed ve Steel gibi isimler dönem dönem bazı turnuvalarda analist olarak yer almış ve yayıncılığa atılmışlardı. En yürek burkan ceza kuşkusuz Swag'e verilen cezaydı. Bütün bunlar yaşanıldığında on sekiz yaşındaydı ve geleceğin en büyük yıldızlarından bir tanesi olması bekleniyordu. Gönülden bağlı olduğu oyundan sonsuza dek men edilmek dönem dönem psikolojik olarak da onu fazlasıyla zorlamıştı. Geçen süreçte bazı takımlar tarafından turnuvalarda stand-in olarak kullanılmış ve her oynadığı turnuvada C S G O'nun heba edilen en büyük yeteneği olarak insanların içini burkmuştu.
Now, in my opinion, it's pretty cool that Swag is playing. I think this kid has insane talent. We often play with him online on some ranked games and on pub games. And I think it's a very sad history that he can't compete anymore.
Sektördeki çoğu spiker, oyuncu ve organizatör tarafından Swag'in banının kaldırılması için Valve'e defalarca çağrılar yapılmıştı. Ancak Valve bu konuda geri adım atmayacağını bu çağrılara kulak asmayarak gösteriyordu. Gelen skinleri reddettiği için ban yemekten ucuz kurtulan Skadoodle ise Kuzey Amerika'nın rüyasını gerçekleştiren beş oyuncudan biri olmuş ve Cloud nine takımıyla iki bin on sekiz yılında Boston Major'ını kazanmıştı.
Heavy underdogs, but they did it for North America. Skadoodle's won the major! This has to be one of the most incredible storylines we've ever had.
Kaderin cilvesi ise tam beş yıl sonra iBUYPOWER takımının dört oyuncusunun Valorant'ta tekrar bir araya gelmiş olması.
Timmy, we have a proposition for you. five thousand dollars to lose.
Seven years.
Stop. Hang up the phone, Timmy. Timmy, what the man on the phone wants you to do is something called match fixing. Don't do what he says.